Ee, Mahmut, Abdullah ve Serkan'ın bugünkü yaşları toplamı. Mahmut, Abdullah ve Serkan'ın bugünkü yaşları toplamı toplamı yirmi üçtür arkadaşlar. üç yıl önceki yaşları toplamı kaçtır? Sevgili arkadaşlar, şu anda üç kişi var. üç kişinin yaşları toplamı yirmi üç. Eksi üç yıl önce üç çarpı üç kişi olduğu için yirmi üç eksi dokuzdan sevgili arkadaşlar burası kaç olmuş oldu? on dört olarak bulunmuş oldu. Yani on dörtmüş. Bundan üç yıl önceki yaşları toplamı kaçmış? on dörtmüş sevgili arkadaşlar. Çünkü her biri üç yaş küçüleceği için üç çarpı üç dokuz yaş küçülmüş olacak. Ama yaşları farkı yirmi üçtür deseydi, iki kişinin yaşları farkı yirmi üçtür. Buna göre üç yıl önce kaçtır deseydi hala yaşları farkı yirmi üç olarak kalmış olurdu. Diğer bir soruda Ayça bugün yirmi dört yaşında. Bugün yirmi dört yaşında. Babası ise elli beş yaşındadır. Kaç sene sonra yaşları oranı yaşları oranı bir bölü iki olur diye soruyorsa Ayça yirmi dört yaşında, babası elli beş yaşında. Kaç yıl sonra yirmi dört, elli beş artı T büyüyor, artı T büyüyor, eşittir bir bölü iki olur. İçler dışlar yapıldı. kırk sekiz artı iki T eşittir elli beş artı T oldu. T'leri bir tarafta topluyorum. T eşittir yedi yıl sonra çıkmış oluyor. elli beşten kırk sekizi çıkardığımızda yedi yıllık bir yaş durumu söz konusu oluyor. Diğer bir soruya da bakalım hemen arkadaşlar. Diğer soruda Emir'in bugünkü yaşı yirmi. Bugünkü yaşı yirmi. Sarp'ın yaşı on dörttür.
on dörttür. Emir Sarp'ın bugünkü yaşındayken, Emir Sarp'ın bugünkü yaşındayken, yaşında iken ikisinin yaşları toplamı kaçtır? Yaşları toplamı kaçtır? Şimdi sevgili arkadaşlar bakıyoruz. Hemen ne diyor? Emir'in bugünkü yaşı yirmi, Sarp'ın bugünkü yaşı on dörttür. Ve Emir Sarp'ın bugünkü yaşındayken, yani on dört yaşındayken arkadaşlar kaç yıl geçti aradan? Geçmiş de olsa gelecek de olsa ileriye yazıyorduk. altı yıl küçüldü. Bu da altı yıl ne oldu arkadaşlar? Küçülmüş oldu. Otomatikman kaç olmuş oldu yaşı Sarp'ın? altıyı düştüğümüz zaman arkadaşlar sekiz yaşında olmuş oldu. Yaşları arkadaşlar ne olmuş oldu? İkisinin yaşları toplamı kaçtır denildi. Hemen hesap ediyorum. on dört ile sekizi topladığımızda yirmi iki olduğunu yakalamış oluyoruz. Yani şimdiki yaşları toplamını da bulabilirdik. yirmi, on dört daha otuz dört. Kaç yıl önceden bahsediyor? altı yıl önceden. Çünkü Sarp'ın on dört yaşında olduğu biliniyor. Emir on dört yaşındayken altı yıl önce otuz dörtten on ikiyi çıkardığımızda yine yirmi ikiyi bulurduk. Çünkü her ikisi de altı yıl küçüldüğü için. Ama öbür türlü daha basittir. O onun yaşındayken, o onun yaşına geldiğinde ifadelerinde soruları o şekilde kullanmamız gerekiyordu. Diğer bir soruda Aysun'un yaşı iki basamaklı X Y sayısıdır. Aysun'un yaşı, yaşı iki basamaklı X Y sayısıdır. Aysun'un yirmi yedi sonraki, yirmi yedi yıl sonraki Aysun'un yirmi yedi yıl sonraki yaşı iki basamaklı Y X sayısına eşit ise Aysun'un bugünkü yaşı en çok kaçtır? Aysun'un bugünkü yaşı en çok kaçtır?
En çoğun arttığını ne yapıyoruz arkadaşlar? Çiziyoruz. Aysun'un yaşı iki basamaklı bir sayıymış X Y olarak. Fakat yirmi yedi yıl sonraki yaşı arkadaşlar iki basamaklı Y X yaşında olduğu için sayıların çözümlenmesi tipinde bir soruyla karşı karşıyayız. Yani yirmi yedi eşittir Y X eksi X Y ifadesini kullanıyoruz. Buradan arkadaşlar dokuz parantezinde y eksi x'i canlandıracağız. Eşittir yirmi yedi olacak ve her iki tarafı dokuza böldüğümde y eksi x eşittir üç olarak bulunmuş olacak. Yani geliyoruz y eksi x eşittir üç ise şimdiki yani Aysun'un bugünkü yaşını soruyordu. dokuzdan altı çıkardığımızda arkadaşlar üç kalır. Yani X Y yaşındaydı sevgili arkadaşlar. X Y yaşında demek ki en fazla kaç yaşında olmuş oluyor Aysun? altmış dokuz yaşında olmuş oluyor. Çünkü sebebi dokuz parantezinde y eksi x'ti. yirmi yediye eşitti. Her iki tarafı dokuza böldüğümüzde üç. üçü yakalamak için dokuzdan altıyı çıkardım. Yani altmış dokuz yaşında en fazla kaç yaşındadır dediği için altmış dokuz. En az deseydi iki basamaklı olduğu için buraya bir, buraya dört verecektim. Yani on dört yaşında olduğunu anlamış olacaktık. Sevgili arkadaşlar.